Merhaba, adım Berna Şener. Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü mezunuyum. Kimya öğretmeni olarak bu sene 25. yılımı doldurdum. Mesleki kariyerime ek olarak aşçılık mesleğini de eklemek istedim ve bu yıl Beykoz Üniversitesi Aşçılık Bölümünü tam burslu olarak kazandım. İyi bir şef olabilmek için yemeğin kimyasını, yani neden sonuç ilişkilerini bilmek ve buna bağlı uygun teknikleri uygulayabilmek, sonrasında da sanata nasıl dönüştürüp sunabileceğimizi öğrenmiş olmamız gerekir. Bölümümüzde birinci sınıfta mutfak uygulama ve teknikleri, Türk mutfağı, dünya mutfağı, unlu ve ekmek mamulleri derslerini teorik ve uygulamalı olarak aldık. Bu noktada şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Uygulama derslerimizde bireysel ya da en fazla 3 kişilik gruplar halinde uygulamalar yaptık. Ayrıca mutfak organizasyonu, menü planlama, hijyen ve sanitasyon ve beslenmenin temel ilkeleri derslerinde teorik olarak aldık. Bununla birlikte 2 yıllık bu bölümü tamamladıktan sonra dikey geçiş sınavı ile 4 yıllık gastronomi bölümümüzü devam edebilirsiniz. Ya da 4. dönem bize sağlanan staj imkanının ardından mesleki kariyerimize güçlü bir giriş yapabilirsiniz. Şu anda 2 dönem bile öğrendiklerim ile geldiğim noktaya baktığımda gerçekten heyecanlanıyorum. Bu anlamda bizlere bu güzel katkılarından dolayı sayın hocalarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum.